Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. İngilizce, Rusça, Almanca gramerlerde artikelleri çektiriyoruz. İ halleri, E halleri, D halleri, padejleri. Onların da videosunu yapacağız geri ama seninle sayı sayarak sesimizi açmak daha güzel. Bravo. Gıdiye bank. Oldu. Gıdiye moyi kuşka. Bravo kedi. Aferin. Wissen Sie, entschuldigen Sie, könnten Sie, could you tell me where is my book? Ee, bravo. Entschuldigen Sie, where Sie come? Bravo. Kommen. Çoğul dersek, evet, bravo. Ich komme aus der Türkei. Die Türkei dişil, aus der Türkei datif hali. Ondan bravo. Yani Türkiye'den geliyorum diyor. Den hali. Türkiye'ye gidiyorum deseydi o akuzatif olacaktı. Bravo. Kedinin maması. O da genitif. The sister, sister of Moskva. Moskova'nın kızları. Ee, bravo. Ya da kız kardeşleri. Bravo. Olay bu. Mos e, Koşki Moski. Moskova'nın kedileri. Bravo. Hmm. Die Katzen des Er, Erdek. Erdeğin kedileri. Bravo. Ee, Erdeği boş ver biz. Gorgeouskykhan diyelim. The Cats of Gorgeouskykhan. Ha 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 ha.